Arkadaşlar merhaba. elli iki günde T Y T matematik kampına başlıyoruz. Bu video bir tanıtım videosudur. Bu videoda arkadaşlar elli iki gün boyunca T Y T'de neler yapacağız, nasıl yapacağız, kaç gün sürecek onun hakkında detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Öncelikle sevgili arkadaşlar şöyle başlayayım. Ben elli iki günde T Y T matematik kampı dedim. Çünkü ben bunu bir plan dahilinde yapmam gerekiyordu. Fakat bu olay sizde elli iki gün sürmeyebilir arkadaşlar. Yani elli iki günde aman olur mu falan gibi düşünmeyin. Bu sadece benim yaptığım bir plan arkadaşlar. Ben gün gün bu şekilde atacağım videolarımı. Fakat siz de minimum elli iki gün olmak üzere arkadaşlar bu videoları altmış günde, yetmiş günde, seksen günde bitirebilirsiniz. Çünkü hepimizin ilerleyişi farklıdır. Yani her konu arkadaşlar istediğimiz gibi bir günde falan bitecek diye bir şey yok. Zaten şöyle de bir şey var açıkçası. Ben mesela bir günde mutlak değeri bitirdim diye arkadaşlar siz bir günde bunu bitirecek haliniz yok. Ya da bir günde bitmez zaten. Benim çözdüğüm video ile alakalı arkadaşlar sizin kesinlikle ve kesinlikle ödev testleri çözmeniz lazım. Yani o konunun pekişmesi için sizin ekstradan arkadaşlar en az iki kaynak taramanız lazım. Tabii ben videolarda zaten bir tane kaynak benimle taramış oluyorsunuz. Fakat ikinci kaynağınız arkadaşlar kesinlikle bir tane kaynak belirleyin. Bir tane herhangi bir soru bankası belirleyin. Benimle beraber oradan ödev yapa yapa gidin arkadaşlar. Yani mutlak değeri bitirdik mi? Bitirdik. Koray Hoca ile hallettim mi? Hallettim. Daha sonra ne yapmam lazım? Benim kendi kaynağımdan bununla alakalı soru çözmem lazım. Yetişmedi hocam. Yani yetiştiremiyorum. Gün gün yetişemedik. Yetişemeyebilir arkadaşlar. Yani ben elli iki günde bitireceğim fakat bu sizin elli iki günde bitireceğiniz anlamına gelmiyor. Ha, bitirirseniz ne ala? Onda problem yok ama bitiremezseniz de arkadaşlar videolar zaten duruyor. Hangi günde kaldıysan atıyorum ben on dokuzuncu günde mutlak değer konusunu anlattım. Sen de on dokuzuncu güne kadar geldin ama on dokuzuncu günde tıkandın. Yani mutlak değer konusu daha ilerlemedi. Sorularını çözemedin. Aksilik oldu. O zaman durduracaksın. Birkaç gün daha mutlak değerle alakalı soru çözümü yapacaksın. Olay pekiştikten sonra videolar izlemeye devam edeceksiniz. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ders videolarını zaten açıklama kısmında da göreceksiniz arkadaşlar paylaştığım zaman. Bu ders videosu daha çok arkadaşlar şöyle söyleyeyim, zorluk olarak içinde kolay sorular var, orta sorular var, zor sorular da var. Zor sorudan kastım aslında zor da değil. Ö S Y M tipi. Zaten Ö S Y M ne sorar diye bir bölümüm var arkadaşlar. Açınca göreceksiniz birazdan. Orada Ö S Y M tipi sorular, Ö S Y M'nin daha önceden sordukları ya da sormasını düşündüğüm, sorabilir dediğim arkadaşlar Ö S Y M tipi yeni nesil beceri temelli sorular diyoruz ya arkadaşlar. O tarz sorulara da bol bol yer verdim. Onu söyleyeyim. Bu şöyle bir kamp olmayacak arkadaşlar. Bu başlangıç seviyesi sıfır bir kamp olmayacak. Başlangıçla alakalı arkadaşlar problemi olan, özellikle işlem yeteneğinde problemi olanlar önce o işlem yeteneği kısmını halletmesi lazım. Daha sonradan arkadaşlar benim videoma geçerse çok daha verimli olur.
Şimdi arkadaşlar hemen şöyle ekranımı size yansıtayım ve siz de oradan gün gün neler yapacağımızı görün. elli iki günde T Y T matematik kampında arkadaşlar şöyle bakın, elli iki gün boyunca birinci gün temel kavramlar bir demişiz. İkinci gün temel kavramlar iki, dört güne yaymışım. Temel kavramlar dört güne yaymışım. Bunlar zaten detaylı bir şekilde şöyle söyleyeyim. Temel kavramlar bir dediğimiz şey sayı kümeleri. Temel kavramlar iki dediğim şey tek sayılar, çift sayılar, pozitif sayılar, negatif sayılar. Mesela üçüncü gün ardışık sayılar. Böyle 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 kısımlara ayırdık arkadaşlar. Yine sayı basamakları konusu ikiye ayrıldı. Bölme konusu bir, bölünebilme. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi detaylı bir şekilde aslında kampımızda ayrıntılı ne yapacağımızı, hangi gün neler işleyeceğimizi göreceksiniz. Zaten P D F'i de olacak sizlerde. Bunun yanında arkadaşlar şöyle biraz tanıtmak istiyorum. Bakın en son elli ikinci gün istatistik yapacağız. Yani permütasyon, kombinasyon olasılığı yaptık. En son istatistik konusunu yaptıktan sonra bu olayı tamamen bitirmiş olacağız. Burada şuna yer vermedim, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela polinomlar konusuna yer vermedim. Normalde pardon polinomlar diyorum. İkinci derece denklemler konusuna yer vermedim arkadaşlar. İkinci derece denklemler konusu daha çok A Y T konusudur. Ama polinomlar şimdi T Y T ve A Y T'nin ortak konularından bir tanesidir. Genelde de A Y T'de çıktı ama T Y T konusu olarak da çıkabiliyor. E, polinomlara yer verdik ama ikinci derece denklemleri ben buraya almadım. İkinci derece denklemler A Y T kısmında olacak arkadaşlar. Eğer oraya da başlangıcımızı yapabilirsek A Y T kısmında da ikinci derece denklemlerle başlayacağız. E, fonksiyonlar konusu yine burada arkadaşlar. Tabii fonksiyonlar önemli biliyorsunuz. Onun dışında permütasyon, kombinasyon, olasılık. Binomu buraya almadım. Binom A Y T konusu olduğu için onu A Y T kısmında anlatacağız arkadaşlar. Binomu da buraya almadım. Yani az çok konularımızı göreceksiniz. T Y T'nin hemen hemen bütün konularına zaten burada yer vermiş olduk arkadaşlar. Ekstra problemler bizim için çok önemli arkadaşlar. Bakın problemler önemli. O yüzden ayrıntılı bir şekilde problemleri burada anlatacağız. Problemlerin hem klasik soruları hem de yeni nesil sorularını, Ö S Y M tarzı sorularını burada göreceksiniz arkadaşlar. E, ayrıca farklı problem tarzları, grafik problemleri, periyodik durum problemleri vesaire onlara da yer verdim. Kümelerin içinde ayrıca zaten problemlerden de bahsettim. Küme problemleri diye. Onu da söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar bu P D F zaten sizin de elinize ulaşacak ama şöyle en azından görselini biraz size göstermek istiyorum. Temel kavramlar bir şeklinde başlayacağız. Gördüğünüz gibi klasik örneklerimiz var. Yeni nesil Ö S Y M ne sorar dediğimiz örneklerimiz var. Ö S Y M ne sorar, Ö S Y M ne sorar. Ve şunu da dikkat ettim arkadaşlar. Bir konunun klasik sorusunu verdim. Mesela şu e, alt alta yazdıklarıma dikkat ederseniz aşağıda da buna benzer olan yeni nesil, yani Ö S Y M bunu sorsa nasıl sorar gibi düşün. Öyle sorulara da yer verdim arkadaşlar. Mesela temel kavramlar bir, dikkat ederseniz üç tane e, sayfada bitiyor. üç sayfada bitiyor. Yani arkadaşlar biraz daha aslında şöyle gidecek e, kampımız. Biraz daha özel ders formatlı gibi düşünebilirsiniz yani. Normalde özel derste de arkadaşlar bu şekilde ders anlatım yapıyor. Özet bir konu anlatım yapılıyor. Sonra işte konular, sorular oluyor. Soruları çözüyor. Hem klasik sorulara hem yeni nesil sorulara yer veriyoruz. Zaten bir özel derste de az çok arkadaşlar üç sayfa falan, dört sayfa, üç ya da dört sayfa e, soru bitirilebiliyor yani. Ortalama kaç olsun? on beş on altı tane soru.
E, burada tek farkı ne olacak? Siz maalesef hani anlamadığınız yerde bana soramayacaksınız. E, onu da arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Yani açıklama kısmında e, sorularınız varsa, kafanıza takılan yerler varsa ayrıca belirtebilirsiniz. Özelden yazabilirsiniz. E, tabii ya yardımcı olabileceğim kadar olurum yani. Onun garantisini vermiyorum arkadaşlar. Çünkü biraz yoğunum açıkçası. Onun dışında arkadaşlar temel kavramlar iki yine üç testte bitiyor. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Yani önce klasik örneklerimiz var. Klasik örneklerin yanında muhakkak arkadaşlar Ö S Y M ne sorar sorularımız var. Çünkü biliyorsunuz yani artık sadece klasikle gitmiyor bu olay. Sadece klasik sorularla olmuyor. Çünkü özellikle T Y T biraz daha nankörleşmeye başladı. T Y T'de klasik soruları bilmek kadar beceri temelli Ö S Y M ne sorar yeni nesil soruları da bilmemiz gerekiyor. Başka türlü arkadaşlar ilerleme olmuyor maalesef. Şimdi arkadaşlar bu kadar bence e, konuşmamız yeterlidir. E, İnşallah kampın birinci gününde e, başlarız ve e, sizlerle arkadaşlar buluşuruz bir an önce. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.